Bugün sizlerle birlikte <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Öyle bize bir tane yeni karakter geldi. Güzel karakterin kostümünü de aldım. Güzel bir karakter. De efsanevi çıktı, bu çıktı. Hiç çok da şeyler çıkmadı. Şu boğdan görevimiz var, onu yapacağız. Arkada yukarıda gö- görev gözükmüyor. Burada gözük. Görevleri yapacağız. Dur. Ne varmış görev olarak? E, on beş düşman yok et. El Primo ve Frank. Tamam. Yaparız. O zaman nakavat da olmaz. Bence elmas kapmaca çok, yani düşman yok, yok edebilmek güzel bence, o iyi. Ve arkadaşlar efsanevi kaldı. Çok az kaldı. Bundan sonra efsanevi açıyoruz. Efsanevi paket. Yarın da okul yok. Cumartesi arkadaşlar. Sonra pazar, sonra okul var. Yes be, ara tatile girdik yine. Ara tatil diyorum. Tatil işte. İki günlük oldu. Yes. Yeah. Hadi be. Aslan kaplan geliyor. Şöyle de böyle şak şak şak. Şöyle de böyle şak şak şak. Aslan kaplan geliyormuş. Ah, El Primo geliyormuş. Ya ben oyn oynamıyorum. İyi arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Aa, elmaslar bana kaldı. Zor iş bak. Elmasları bana bırakmayın. Ölüyor sonra bak. Bak bak bak. Görmüyor musun? Görmüyor musun? Ha işte oğlum işin prosuyuz. Adam geldi ama ben öldüm. Onu ben öldürdüm. Sayıyorum, onu ben öldürdüm. Gel buraya gel. Gel, kaç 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 kaç. Ya şu an niye ölüyorsun lan? Niye ölüyorsun he? Yeah. Yes. Tamam. Oo, iki kişi aynı anda öldürdüm arkadaşlar. Bunu da öldürüyormuşum var ya. Arkadaşlar bizim işimiz yenmek değil, İnsanı öldürmek. Ama ye yenersek de iyi olur. Şunu, şunu. Güzel, eğlenceliydi. sekiz. En çok hasarı ben vermişim. O ustalık rütbesi yükselensi. Yes.
Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şey şu. Az önce efsanevi geliyor dedim. Anlamadınız çok da. Ha. Bakın arkadaşlar. Bu kadar. Efsanevi sonra bonus ödüller. Kazandığın her bin altı yüz Pro Pass. Oha. Arkadaşlar bin altı yüz tane. bin altı yüz bak ne kadar güç. Bundan sonra efsanevi aldım. Alacağım. Sonra bonus ödüller alıyorum. bin altı yüz tane atacağım. Yuh. Buraya kadar geldim arkadaş. elliye kadar geldim, bunu yapacağım. İlk defa ilk defa geldim. Arkadaşlar bu da sesini belki duymazsınız da. Kardeşimle oyun oynuyor. Bir tane de kardeşim var benim. Bilmeyenler için söylüyorum. Şimdi bana söylediler, onu almamız lazım. Ee, bir kere de Frank'le yapalım, sonra tamamen böyle yaparız yani. Frank'in de bir tane kostümünü aldım ha. Güzel bir kostüm. yüz elli T L. Şaka şaka. yirmi sekiz. Ama artık yüz yirmi T L arkadaşlar. otuz tane be. üç kişi saldırıyorlar. Burada bizimkiler ölüyor hemen. Bizimkiler öldüğü için ben bunu yapmayacağım. Şu Frank'in şu simgesini. Şu anda şöyle tak tak. Hadi. Eh. Ya. Ya vuramadım, adam çok iyi oynuyor. Ya. Ya bunlar yüzünden. Frank'in simgesini gene yaptık. Ya ben bu olacağım vallahi ya. Daha güçlü bu. Yeneceğiz gibi duruyor ama pes etmeyeceğim oğlum. Bak. Ya ben bu boğdum ya. Tamam. Öldürdük bunu. Bu arada onu ben öldürdüm. Orada o öldürdü sanıyor ya. Bir şey yapamadılar. Şu elması kapalım, gidelim yanlarına. Ya oha. Ya vallahi yeter.
Dinozor ne yapıyorsun dinozor? Kırmızı takım hayır ya. Hayır ya. Ya. Ölme. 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 Ya ölme dedim ya. Oynamayacağım. Sinirim bozuyor hep ya. Ben bu olacağım. Bu bir şeye yaramıyor. Neyse güzel. Beni öldürdü. on beş düşman öldürmemiz lazım. dokuz düşman öldürmüşüz. Gene tanımadığım birisi var. Öldüreceğiz. Bunu yeneceğiz. Oo. O biz yeneriz. Yeneriz. Ben de Edgar olacağım ha. Adamda bir tane Edgar kostümü var. Havalanıyor Selim Kerem. Bende de var lan Edgar kostümü. İki tane hatta. Ama hiç şey olmuyor. En sevdiğim savaşçı da şey zaten Maganti. Bunda görevim var diye yapıyorum. Yoksa yapmam. En sevdiğim savaşçı şey çünkü. Adını unuttum. Tamam. Hayır hayır hayır. Onu öldürmem lazım. Onu öldürmemiz lazım. Yeah yeah. Bu da ölür be. Ya. Of ya. Bak ben yüzümü gö- göstereceğim. yüz bin like gelirse göstereceğim. Ama gerçekten. Tabii oyunlarda Bak, Arkadaşlar çok sinirimi bozuyor. Yani bir kere tamam onu oraya koydum. Orada patladı. Tamam öldü. Öldürdüm. Şimdi gideceğiz. Evet güzel gidiyor şu an. İyi gidiyor arkadaşlar. Güzel gidiyor. Oo, bu da bitti.
Herkes de benim, darin da karin, herkes de marin, darin. Ya adam oraya kaçıyor. Çok akıllı ya. Bizimkiler oraya kaçmıyor, adama gidiyor. Tam tersi. Ha, tamam. Güzel güzel güzel. Öldürdüm, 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 öldürdüm. <clears throat> İyi, evet aldık. on altı Edgar'ı var. Güzel. Şu Edgar da güzel oynuyor. En sevdiğim savaşçı aslında Edgar da eskiden. Kaptı. Tamam, güzel. Güzel güzel. Elmaslar gene bizde arkadaşlar. Kaptı diye bir şey yok. Oo. on yedi elmas. yirmi bir elmas topladık. Ben böyle bir şey görmedim. on yedi elmas. on yedi elmasım var. Çantam var kolumda. Hayır hayır ölüyorum. Hayır hayır. Yes be. on yedi tane.